Evet arkadaşlar, bugün yeni haberlere hoş geldiniz. Bugün videoyu dedem beni dövecekti. Neden bilmiyorum ama yine de dövecekti. İkinci haberimize geçelim. İkinci haber bilgisayarım bozuldu. Seviniyorum ama bir yandan da üzülüyorum. Evet. Üçüncü haberimize geçelim. Şu an mikrofon ve masam yok. Ve hep yere düşüyorum. Dördüncü haberimize geçelim. Derina da geldi, durakta durdu. Ve ne yapıyor? Aa, bu bildiğin telefon. Evet arkadaşlar, beşinci haberimize en ilginç olanı. Derin Ada hafızasını kaybetmiş galiba. Deli. Neyse arkadaşlar, bugünkü haberler bu kadardı. Bugün de yeni haberler 3 gelecek. Bay bay.